Seni çok çok özledim babam.
Ben de çok özledim babam. Ben de çok özledim.
Hem ya gözünü seven bakma bana öyle biliyorsun ya, ben yalan konuşamıyorum. Ya Mavi Hanım bana...
Mavi.
<laughs> E, Mavi bana Sancar'a demeyeceksin yoksa söylemen diye mecbur kaldım ben de.
Babam sen bizi biraz yalnız bıraksana, ben büyüklerle bir şey konuşacağım.
Olmaz. Maviye kızarsın sonra.
Bana kimse kızamaz. Gel bakalım. Kavruk sana oyuncaklar aldı. Hepsi şu odada. Boya kalemi, boya defteri. Hadi bakalım.
Ama bana ihtiyacın olursa çağır olur mu? Ben de seni korurum.
Anlaştık.
Ey, madem ben müsaadenizi isteyeyim. Ee, ben öteberi bir şeyler aldım, buzdolabına koydum ama ondan sizi anca yarına çıkarır. Zaten bir şey lazım olursa beni ararsınız. Ya efendim bakma öyle, tamam ya. Tamam, keseceksin sen benim hesabımı gerekirse. Ee, Mavi Hanım, e, aman, Mavi. <laughs> Görüşürüz.
Her şey için teşekkürler Kavruk.
Niye böyle bir şey yaptın ya? Hı? Cevap vermeyecek misin? Ya sen her şeyi böyle kafana göre mi yapacaksın? Ya biz seninle orada yan yana değil miydik ya? Yan yanaydık. Sen içeriye girdin, Meleğe baktın. Geldin bana dedin ki Melek çok iyi. Ne oldu Mavi ha? Ne oldu? Ne ara buldun ya burayı? Ne ara Meleği kaçırmaya karar verdin? Mavi içeride ne gördün ya? Ha?
Benimle bu tondan konuşamazsın. Haklı olsan da konuşamazsın. Önce tavrını değiştir. Sonra konuşalım.
Sen ne yapıyorsun ya? Ha ne yapıyorsun? Bana kafayı mı yedirtmek istiyorsun ya? Kızımı kaçırıyorsun ya.
Sancar yapma. Yapma.
Ben hayatımda öfke istemiyorum. Ben kimse bağırsın istemiyorum. Bana hesap mı sormak istiyorsun? Sor. Ama bağırmadan sor. Özellikle de Melek buradayken. Şimdi o içeride ne kadar korkuyor biliyor musun? Ben kızımı böyle bir öfkeye kurban verdim. Sorunun cevabına gelince... Meleği gördüğüm durum hoşuma gitmedi. Güven belli zaten sosyopat bir adam. Meleğe psikolojik şiddet uyguluyor. Onu orada bırakamazdım. Bu yüzden aldım ve çıktım. Düşünmedim. Aldım, çıktım.
Nasıl psikolojik şiddet?
Gözlerinde gördüm Sancar. Kızımın babası da öyle biriydi. Meleğin dedesi de öyle. Psikolojik şiddet gittikçe artar. Bir süre sonra öyle bir yere gelir ki artık sen kendinden şüphe etmeye başlarsın. Bunu ben yaşadım. Meleğin yaşamasını istemedim. Ben kızımı kurtaramadım. Ama Meleği kurtardım. Anlıyor musun? Aynı senin bana yaptığın gibi.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ben özür dilerim. Seni korkuttuğum için. Ama sana söyleyemezdim. Polis kapına gelecekti, güven kapına gelecekti. Velayet yüzünden başım belaya girecekti. Ama Meleği de orada bırakamazdım. Anlıyor musun Sancar?
Anlıyorum abi ya, anlıyorum. Minnettarım sana. Meleğimi koruduğun, ona sahip çıktığın için minnettarım. Orada parti varmış ya, kalabalığın içinde sen nasıl meleği çıkardın ki?
Sen dedin ya bir arkadaşım aradı, organizasyon şirketi var, ondan kostüm istemişler diye. Gittim, tanınmamak için bir film karakteri kostümü aldım.
Ah buyur.
Kostüm giydim yani.
Ne kostümü giydin ya?
Baba, hani benim sevdiğim var ya. Bir saçı mavi, bir saçı pembe. Böyle saçları böyle.
Ha böyle şeyli şeyli. Ha tamam bildim bildim.
O işte.
Bildim. De o şey değil mi ya böyle kısa şort gibi? Sen öyle mi girdin milletin içine?
Sen ciddi misin şu anda? Yani sen buna mı takılıyorsun?
Ya havalar daha ısınmadı, üşüme diye, bacakların üşümesin diye dedim. Şömine var mı ya bu evde? Ha?
Kıskandı.
Baba, maviyi görmen lazım ama çok güzeldi.
Ha baba.
Ben ilk önce tanımadım onu. Yani böyle de güzel ama öyle film yıldızı gibiydi.
Ne gibiydi?
Film yıldızı.
Film yıldızı gibiydi. Kız sen bir daha babanla dalga geç, bak ben seni ne yapıyorum. Babanla dalga geç, bak ben seni ne yapıyorum. Ben seni ne yapıyorum. Film yıldızı gibi baban ne o zaman? Hı?